Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere çok güzel, yepyeni, yeni bir aşk haberini sizlerle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, Can Yaman ve Can Yaman'ın sevgilisi Diletta Leotta o kadar yani söylentilere rağmen yine de birlikteler, yine de sevgililer ve özel karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve Can Yaman'ın sevgilisi Diletta Leotta çok özgür birisi ve bazı erkeklerle de fotoğrafları çıkmasına rağmen yine de Can Yaman kabul ediyor. Ve ben de karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.